dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. dokuzuncu Sınıf Tarih Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz. Milat beş yüz elli yılında Roma'da Keşiş Dionysius Exiguus'un yaptığı çalışma yılların sayımının Hazreti İsa'nın ete bürünmesine bağlı olması ve takvimin başlangıcının tebliğ günü olması gerektiği düşüncesine dayanmıştır. Ete bürünmeden önceki bütün yıllar İsa'dan önce, milattan önce, sonraki yıllar İsa'dan sonra, milattan sonra olarak belirlenmiştir. Sıfır yılı yoktur. Miladi tarihin kabulü için uzun yüzyıllar geçmesi gerekmiş, miladi tarih önce Latin sonra Doğu Kilisesi'nde kabul edilmiştir. Bu süreçte her türlü yerel kronolojide kullanılmıştır. Yunanlılarda olimpiyatlar, İspanya'da Sezarlar tarihi, Yahudilerde yaratılış yılı, İslam dünyasında Hazreti Muhammed'in Mekke'den Medine'ye hicreti, miladi tarih birçok kronoloji sistemiyle rekabet içinde olmuş ise de günümüzde Türkiye ve dünyada yaygın şekilde kullanılmaktadır. Yönerge. Yukarıda verilen metin ve zaman dizininden yararlanarak aşağıdaki soruları cevaplandırınız. bir. Tarihlendirmenin yapılabilmesi için milat neden gereklidir? Cevap, tarihi konuların incelenmesini kolaylaştırmak için zaman sınıflandırılmıştır. İkinci miladi tarihten farklı olarak kabul edilen kronoloji sistemlerinin başlangıcını esas alan gelişmelere bakarak nasıl bir genellemeye varılabilir? Cevap, her millet kendi kültürel değerleri içinde önem taşıyan olayları kendi tarihi milatları olarak kabul etmişlerdir. Özellikle dini inançlarla ilgili dönüm noktalarını kendi takvimlerinin başlangıcı olarak kabul etmişlerdir. Üçüncü Dünya tarihinde miladı belirleyecek olsaydınız hangi gelişmeyi esas alırdınız? Gerekçelendiriniz. Cevap, öğrencinin bilgi birikimine bağlı olarak yanıt vermesi beklenir. dokuzuncu Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa altmış sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.